Herkese merhaba. Bugün size POS komisyon oranlarınızı nasıl daha düşürebilirsiniz veya bu konuda yapılabilecek neler olabilir bunlardan bahsedeceğim. Şimdi birincisi öncelikle bankalarla veya ödeme kuruluşlarıyla anlaşma yaptığınız zaman bunun tek çekim, taksit, hatta bankalarla yaptığınız anlaşmalarda tek çekimi debit kartlar, kredi kartlar üzerinde fiyatlandırabilirsiniz. Bir banka size komisyon oranı verirken debit kartı kendi bankasının debit kartları, başka bankaların yani on us debit kartları, not on us debit kartları, keza aynı şekilde on us kredi kartları yani kendi bankasının kredi kartları için bir oran, not on us kredi kartı yani başka bankaların kredi kartları için bir oran verebiliyorlar. Craftgate panelinden de bu bankayı aktif ederken, eklerken bunların hepsini yani tek çekim 5 kalemde ayrı ayrı girebiliyorsunuz. Bunun faydası şu oluyor. Sisteminizden bir ödeme isteği geldiği zaman Craftgate'in gelişmiş BIN servisi o kartın hangi kart ailesine mensup olduğunu, debit mi, kredi kartı mı olduğunu, ticari mi, bireysel gibi 5 tane bilgiyi hemen görüyor. Bu doğrultuda sizin eklediğiniz sanal POS'lar içerisinde o kart ailesine en düşük komisyonu sağlayan hangisi ise oraya yönlendirebiliyor. Bunu yapmanız için gereken tek şey Craftgate panelinde her zaman düşük komisyonlu POS'umdan ödemeleri geçir butonunu işaretlemek. Bunu yaptığınız takdirde her zaman sizin girdiğiniz oranlar doğrultusunda, anlaşmalarınız doğrultusunda en düşük komisyona gidecektir. Bunlar sadece tek çekim için değil, taksit için de geçerli. Anlaşmalı olduğunuz bankanın 3 taksitte verdiği oran en düşükse oraya gidecektir. Çalıştığınız başka ödeme kuruluşları, e-para kuruluşları varsa onlardan aldığınız oranlar 4 taksit birisine daha düşükse oraya gidecektir. 5 taksit başka bir ödeme kuruluşuna daha iyiyse aynı kart ailesi için oraya yönlenecektir. Dolayısıyla tek çekime ve taksitlere her zaman en düşük maliyetli postanıza yönlendirerek POS komisyon oranlarınızda, maliyetlerinizde ciddi bir iyileştirme yakalayabilirsiniz. Bu arada Craftgate sadece en düşük komisyona yönlenme şeklinde değil, dilediğiniz aslında yönlendirme kuralını ayarlayabileceğiniz bir altyapıya sahip. Bu her zaman kart aileleri kendi bankasından geçsin de olabilir. Bu sizin kendi önceliklendirmeniz, sıralamanız da olabilir. Buradaki yönlendirme kurallarımızla ilgili detaylı bilgi almak isterseniz de her zaman bize ulaşabilirsiniz.